Ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses 1 2 3. Ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses 1 2 3. VFQ söyle. Of, elim ağrıyor ya. Ahmet ilk ben demiş. 21'sin. Ben de altınım. Ben de 21'im aldım. Halka doğru hesap. VFQ söyle. Elmas ilk ben demiş. 20'sin. Ben de 19'um aldım. La bende bir kasma var ya. Nereden kasma? Arkadaş VFQ. Gönderdik. Halka söyle 500K'yı. Halka söyle 500K'yı halka.
Heh, söyle kanka takımdan. Elmas ilk sen demiş. Ben Zümrüt'üm. Ben 18'im. Sen de 18'sin. Aldım. VFQ söyle. 3M var. Söyle. VFQ 3M söyle kanka. Ahmet ilk sen. Ben altınım. 16 attık dayı ya. Gönderelim. Halka söyle. Elmas ilk sen demiş. Ben Zümrüt'üm. Ben 23'üm. Sen de 16'sın. Aldım. Söyle. Elmas ilk sen. Ben Ametist'im. Ben 23'üm. Sen de 23'sün. Aldım. Aga şu ekranı ben bir F11'de alayım da. Kasma donma herhangi bir şey olmasın. Halka söyle. Elmas ilk sen. Ben altınım. 16 attık dayı. 19. Halka 1 2 3 değil mi? Aynen. Söyle. Ametist ilk sen demiş. Ben diyeyim acı. Ben 18'im. Sen de 18'sin. Aldım. Elmas ilk sen. Ben Zümrüt'üm. Ben 17'yim. 19'sun. Kaç attıydım? 500 mü? Bir sıfır daha koyuyoruz. Aynen. VFQ Zümrüt ilk ben demiş. 15 attın. Ben de 21 attım. Halka söyle. Elmas ilk sen. Ben Ametist'im. Ben 17 attım. Sen de 21 attın. VFQ. 6M oynamıyorum kanka. Maksimum 3M yazıyor. 3M 3M oynayayım istiyorsan söyle. 3M 3M oynayayım tek tek.
Elmas ilk ben 3M. Tamam. 20'sin. Ben 19'um. Şu an 6 emin var. 3 emi daha söyle. Attım kanka bir emini bak. Halka bir emin burada gönderildi. Diğer 3 emi söyle. Altın ilk ben 3M. 21'sin. Ben de elmasım. Ben de 18'im. Aynı bok oldu amına koyayım. Dinar pay VFQ. Gönderdim. Kardeşim ben senin biremini attım tamam işte. Bak. Bak 500K atmışsın. Biremini oynadım kazandın kanka. Attım ben senin biremini. Elmas ilk ben. 21'sin. Ben de 18'im. Nerede ne var kanka gözünü seveyim. Oha 27 ne lan? Bir dakika. İlk halka gönderdi. Halka söyle. Halka ilk sen söyle. Halka söyle. Elmas ilk sen. Ben altınım. Ben 22 attım. Sen de 20 attın kankam aldım. VFQ. 3 emin var söyle. Elmas ilk ben demiş o da. 19'sun. Ben de 22'yim. Aldım. Söyle. Altın ilk ben demiş. 19'sun. Ben de amatistim. Ben de 20'yim.
Kanka guard oynamam şu an ya. 3'e mi geçiyor? Bu yayın biraz para az olduğu için böyle. Yok kanka 5'e oynatmam. 4'e oynatırım, at 4'e 4'e oynatayım. 5'e gerek yok. Oraya kadar 3 yazmışız. Da 4'ten bir şey olmaz. 4 gönder oynayayım. Ha soru. Altın ilk ben demiş. 21'sin. Ben de diyeyim. 19'um. Kanka yeter daha da. Bundan sonra 4'e atma. 21'sin. Ben de 21'imi aldım. 3'ten devam et kanka. 1 guard 4 M say. Tamam kanka. Sayayım. Ticaret gel. VFQ seni oynatacağım. At ticaret. Halka ticaret at. Hacı ilk VFQ oynayacak. Guard'ı da şuraya koyalım dayı. Şimdi 3 M'i vardı. Altın ilk ben demiş. Bir daha söyle. Ha, altın ilk ben diyor. 23'sün. Ben de 17'yim. Dur ya, direkt şurada vardır. Tamam. Halka söyle şimdi kanka. 4M'den sayıyoruz bu arada. Haberin olsun. Söyle. Kazanırsan Guard'a artı 4M atacağım. Bilgin olsun. Elmas ilk sen demiş. Ben ne olayım? Ben amaç olayım. Dayı 15 namına koyayım. Yarraydık. Kanka 4M atayım, Guard'ı gollayalım istiyorsan. Ya da hepsini de vereyim direkt. Ne diyorsun? Halka. 4M atayım, Guard'ı direkt gollayalım. Tamam.
Halka gönderdik. Bir Smurf söyle. Ahmet İlksen demiş. Ben Dia'yım. Ben 18'im. Sen de 13'sün. Aldım. Halka. Guard'ı söyle kanka. Ya dur, VFQ var, bekle. Kanka bir dur dur dur, tamam. Şunları bir oynayalım ondan sonra. VFQ altın ilk ben demiş. 18'sin. Ben de 21'im. Onu aldım. Smurf'ün 500K'sı var. Elmas ilk ben demiş. Dur şunu kıralım da. 23'sün. Ben de 22'yim. Kanka goallayacağız dedik ya Halka. Halka gollayacağız dedik ya kardeşim. Söyle nesin? Kanka gola dedim bak nerede? Bak. Ya verme tamam kanka. At TP. TP at. Tamam spam at kanka. Hacı. Oynayacak olanlar oynasın. Şu anda 43'em para var, en son 1'em oynadık. Oynayacak varsa oynasın arkadaşlar. Enes doğru hesap.
Enes Sarpak. Halka elmas ilk sen demiş. Ben amatistim. Dayı ben niye böyle atıyorum hep ya? Allah Allah. 20'nin üzerine çıkamıyorum ya. Söyle Halka. Ametist ilk ben demiş. 18'sin. Ben de altınım. Ben de 19'um. Aldım. Söyle Halka. Ametist ilk sen. Ben zümrütüm. Ben 19'um. Sen de 18'sin. Aldım. Oyuncak varsa oynasın arkadaşlar. 1500 max 3M. Bir yayın chatine reklamı sabitleyelim de. Arkadaşlar 1500 max 3M item oynayacak varsa item de oynayabilir. Reklam atanlara da 30k para atıyorum, haberiniz olsun. Yayın chatine sabitlediğim reklamı atarsanız 30k atıyorum.
Arkadaşlar oyuncak varsa oynasın. 1500 max 3M.
Oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Min500 Max 3. İtem oynayacak varsa item de oynayabilir.
Arkadaşlar oyuncak var mı? Oyuncak yoksa kapatacağım.